Hüsnü Mübarek rejiminin ardından ilk demokratik sınavını veren Mısır'da ilk tur seçimler tamamlandı, oylar sayılıyor. Resmi sonuçların yarın açıklanması beklenirken ilk göstergelerde Müslüman Kardeşler'in politik kolu olan Hürriyet ve Özgürlük Partisi'nin seçimleri önde götürdüğü gözleniyor. Aşırı muhafazakar İslami Selefi Hareketi ve liberal partilerin oluşturduğu Mısır bloğu da ilk sıralarda gözüküyor. Mısırlıların seçime ilgileri de beklenenden yüksek. Seçimlere katılım oranının %70'lerde olduğu bildirildi. Ancak Tahrir Meydanı'nın da tansiyonu dün gece yüksekti. Seçimlerin yapılmasına rağmen halen bazı protestocular askeri yönetime bir an önce çekilme çağrısı yaptı. Farklı gruplar arasında çıkan çatışmalarda en az 80 kişi yaralandı. Geçtiğimiz hafta çıkan polisle protestocular arasındaki çatışmalarda 42 kişi ölmüş, onlarca kişi yaralanmıştı. Önümüzdeki cuma günü Tahrir'de hem ordu karşıtlarının hem de askeri yönetim yanlılarının gösteri yapması bekleniyor.